Süreyya bir, bu iki. Anlamadım ki ben nesin sen? Latin ateşi falan mısın? Hı?
Sen de zorlanıyorsun ama.
Efendim?
Şu an beni öpmemek için zorlanıyorsun.
Oğlum seni parçalarım. Niye gülüyorsun be?
Ben vicdana bir şey daha dedim.
Heh vicdan. Ne söyledin yine?
Seni sevdiğimi.
Enişte. Bak seni işe bırakacağım falan diye işten kaytarıyor. Haberin olsun. Sen buna bir şey söyle.
Bir şey. Sen benimle didişe didişe iyice dillendin ha.
Aa Ömer. Ne yani? Her defasında ben böyle yataktan mı fırlayacağım?
Her defasında derken.
Ne girdin dibime? Ne diyorsun sabah sabah? Ömer, asabımı bozma. Git, çok yaklaştın.
Kal, gitme kal, o gidişin kor bana. Bak halime, ver elini ver bana. Gel yanıma sarıl yeniden, ne çok özledim seni ben. Tükenen ümitlerimi yeniden taşır yeniden. Gel yanıma sarıl yeniden, ne çok özledim seni ben. Tükenen ümitlerimi yeniden taşır yeniden.
Hem beni sevmek o kadar zor değil ki. Yani kendinden paylaş. Ne kadar sürmüştü? Yarım saat falan mı?
Gelmiyorum.
Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
Kapıya gidene kadar şaka maka istemiyorum artık.
Anlaştık.